Ben Uşak'ta doğdum. 1939 yılında Uşak'ta doğdum. Doğmuşum. <laughs> Daha doğrusu kimse doğduğunu bilmez. Doğmuşum. Orta birin sonuna kadar Uşak'ta okudum. Eğitimin ilk başlangıcı Uşak'tır. Babam terziydi. Amcam vardı İstanbul'da. O tütün eksperiydi. O burada bir işte plastikle ilgili şeyin iyi olabileceğini falan söylemiş. Babam tabii bütün sermayeyi kediye yüklettiği için pek sermaye olmadan ne yapılabilir? Plastik o zaman için plastik ambalaj, plastik ambalaj da değil o zaman. İlaç tüpü, şişe kapağı, ilaç kaşığı gibi şeyler yaparak ilk başladık. Termoplastik olan, bizim plastik dediğimiz termoplastiktir. Yani ısıtılıp bir şekilde değiştirilen, ısıtılıp bir şekilde değiştirilebilen bir üründür. Termoplastik şeylerde ilk üreticilerden biri babamdır. O şekilde başladık. Sonra babam kanser oldu. Ben o sırada lisedeydim. Vefa Lisesi'nde okuyordum. Ben işi de o gün için tabii çocuk şey değil, istikbalini fazla parlak görmediğim için ben eğitime devam edeceğim, mühendis olacağım diyerekten eğitime devam ettim. Babam da o zaman yine Uşak'tan aile dostumuz ve tanıdığımız İbrahim Özaydın'ı ortak olarak aldı. Ve uzun yıllar onunla ortaklığımız devam etti. İşte sonra 10 yıl kadar önce bu ortaklığa ayrıldık. Şimdi Özler Plastik tek başına benim ve çocuklarımın uhdesinde. Ben liseden sonra Vefa Lisesi'nde okudum. Vefa Lisesi'nden sonra Teknik Üniversitesi'ye Mimarlık Fakültesi'ne girdim. Mimarlık Fakültesi'nde yüksek mimar mühendis olarak mezun oldum. Ben mimar olarak kendi başıma zaten işler yapıyordum ama tabii bütün bir evi şey yapacak, çocukları, babamın hastalığını karşılayacak, gelir sağlayabilecek düzeyde değildim. Dolayısıyla ben plastik kısmına ağırlık verdim. Bir gün dönerim diye. Tabii hala döneceğiz. <laughs> Öylece kaldım burada. Ama ben eğitimim dolayısıyla, belki kendi yapım dolayısıyla yani ele aldığım noktada bırakmadım plastik. Çünkü plastikçilik Türkiye'de bir adeta kenara atılmış, kimsenin ilgi göstermediği basit, sade vatandaşların şey yaptığı, cebinde 300-500 lirası olan bir kişinin rahatlıkla bir el presi alarak başlayabileceği bir iş koluydu. Eğitim gerekmiyordu. Ham madde konusunda kimsenin bir bilgisi yoktu. Tabii bu çok büyük haksız rekabetleri de neden oluyordu. Çünkü aynı iş için kullanılacak 3, 4, 5 tip plastik var farz edelim. Ama kaliteleri, fiyatları, şeyleri farklı olduğu için herkes en ucuzuna, en ucuzuna, en ucuzuna. Dolayısıyla ben o sahadan çekilerek daha teknik, daha bilimsel olabilecek konulara el attım. Bunun için de işte yedek parça, otomotiv yedek parçası, dayanıklı tüketim malları yedek parçasıyla ambalaj, kaliteli ambalaja yöneldim. Böylece geldik bugünlere. Babamın ilk atölyesi Yeşildirek, Tarakçı Cafer Sokak'ta, hiç unutmam. <laughs> Yeşildirek Tarakçı Cafer Sokak'ta iş yaptığımız bir Atabay Laboratuvarı vardı. Atabay Laboratuvarı Kemal Bey'in orada bir binası var. Onun bodrum katında bize yer verdi. Yani tabii kirayla. Orada başladı babam yani plastik işine. Ben de işte okuldan kalan zamanlarda oraya gidiyordum. Orada yardımcı oluyordum. Hatta bazen ambalajları falan öyle bir araba, taksi, maksi mümkün değil o dönemde. Kucakladığımız gibi götürüp teslim ediyorduk. Yani şeyli yıllarda, 60'lı yıllarda şey böyle başladı ilk. Ondan sonra o şeye geçtik. Tahtakale Şeyh Davuthan. Şeyh Davuthan'la termoset, elektrik, duy, anahtar vesaire onları üretmeye başladık. Çünkü onlar tamamen ithaldi. Türkiye'de onu yapan yoktu. Babam ilk başlayanlardan biri oldu. Fakat bakalitin, termoset malzeme en çok bakalit kullanıyor. Bakalitten çıkan fenol gazı İbrahim Bey ortağımızı rahatsız etti. Yani şey yapamadı. Onun için bakaliti yani termoseti terk ettik. Doğrudan doğruya termoplastiklerde karar kıldık. Türkiye'ye ilk hidrolik, yani çünkü şeyden önce el presleri tabir ettiğimiz insan gücüyle şey yapan ve küçük 3-5 gramlık ürünler üretirken ilk defa hidrolik presler Getirdik biz. İtalya'da Degri Bossi, işte o Negri Bossi şeysi. Degri Bossi'den ve onunla ilk seri üretime başladık ve o seri üretim çok tuttu. Dolayısıyla o dönemde yavaş yavaş Karadenizli arkadaşlar, vatandaşlar da bunu görünce onlar da bu işe el attılar. Birdenbire piyasaya hem çok bol miktarda makine hem bol miktarda ürün girmeye başladı. Tabii bu üründe rekabetler başladı. Rekabet dediyse kalite vesaire gibi olaylar ikinci plana çıktı, gitti. Çünkü sektörde bir eğitim, bir kalite kontrolü bir şey yoktu. Kim ucuza veriyorsa ondan alınıyordu. Şey olarak dolayısıyla bunun acısını biz Özler Plastik olarak çok çektik. Çünkü ben yurt dışıyla da irtibatlı olduğum için hangi ürünün hangi malzemeden yapılması, işte kalınlığı, inceliği vesairesi, dayanıklılığı konularında bilgi sahibiyim. Dolayısıyla gerekli olan şeyi yaptığım için rekabet edemez hale geldik zaman zaman. Baktım bu iş olacak gibi değil. İşte bu zaman içerisinde Muammer Bey de yine şeydi, bu konuya el atmıştı ama o da yani doldur boşalt kapat aç kapat aç şey olarak makine şey yapıyordu. Onun da sesiyle, desteğiyle PAGEV'i kurduk. PAGEV'in kuruluş amacında kaliteli insan yetiştirmek, kaliteli ürün üretmek ve sektörü belirli bir seviyeye getirmek. Çünkü insan kaynağımız da yoktu. Valla şimdi ilk başta bizim ilk babamın başladığı dönemde hiç kimse yoktu. <laughs> Sonra sonra işte bilhassa bu Karadenizli arkadaşlar konuya dahil oldular. Ondan sonra pardon bir de tabii Yahudi vatandaşlar bu konuya çok el attılar. Çünkü kar olan yerde Yahudi oluyor. Ama kar kaybolduğu zaman bırakıyorlar. Onlar başka konuya geçiyorlar. İşte Muammer Yüceler vardı. Çok sonradan iş yaptı. 60'lı yıllara doğru Yüceler girdi işin içine. Bu fikir Muammer Bey'le zaman zaman yaptığımız sohbetlerde. Muammer Bey'in bir yapısı var. Şey yapıyor, toplumcu bir yanı var. Vakıf kurmayı seviyor. O da şey yaptı, bana söyledi. Olur dedim. Birkaç arkadaş daha şey yaptık. PAGEV'i kurduk. Kurduk ama çok zorluklarla kurduk. Biraz önce söylediğim gibi. Çünkü bir vakıfın kurulması için bir ana sermayeye ihtiyacı var. O ana sermaye ticari maksatla olduğu zaman zaten vakıf olmuyor. Bu bağışlanacak ve orada Şey üretilecek, hizmet üretilecek. Bunun için her türlü plastikle uğraşan müesseselere gittik, kapılarını çaldık. Gelin yardım edin, bu bizim istikbalde bizim sektörün bir şeyi olacak, yıldızı olacak. Ama herkes aynı şeyi söyledi. Belki de biraz önce şey de söyledi. Bana ne verecek? PAGEV bana ne verecek? PAGEV sana senin parayla satın alamayacağın bilgi, kültür verecek. Senin tanıtımını sağlayacak, sektörü geliştirecek. Bunun için sen bunu şey yapacaksın ki, buraya yardım edeceksin ki o da sana ileride daha büyük yardımlar edecek. Bunu bir türlü anlatamadık ama yine anlatabildiğimiz kadarıyla şey oldu. Ve biz şeyle beraber, Hayrullah Bey'le beraber sektörün gelir temini açısından fuarları başlattık. Türkiye'deki yerli plastik fuarlarını. Bu fuarlarda işte fuara iştirak edecek firmalardan metrekare başına belirli bir ücret alarak bu fuarlara başlattık. Bu fuarlardan fuarın yerinin kirasından sonra kalan parayla da PAGEV'in hizmetlerini sunduk. Bu arada işte ilk dergiyi çıkardık. Plastikle ilgili kimsenin bir bilgisi olmadığı dönemde ilk plastik dergisini çıkardık. Plastik nedir, ne değildir, nasıl işlenmelidir gibi konuları içeren bilgiler abi dergileri çıkardık. Ve sonuç olarak PAGEV yavaş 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 bugünkü konumuna geldi. Çok büyük bir vakıf sermayesi kuramadık. Sonra işte bu fuarlar başladıktan sonra biraz biraz fuar şey ve bir de dergi tabii, dergiyle beraber, dergiye alınan reklamlarla beraber PAGEV cüzi bir gelir elde etmeye başladı. Bu gelirle de işte yayınlar yaptı. Dışarıdan şeyler getirdi. Uzmanlar getirdi. Bunlara konferanslar verdirdi. 89 kuruluşunda Muammer Bey şey olduğu için hem benim büyümem ilk şeylerden o başkan oldu. Onun 3 yıllık şeyinden sonra ben başkan seçildim. 92 yılında. 6 yıl, 3 yıl, 3 yıl, 2 dönem başkanlık yaptım. İşte başkanlık yaptığım dönemde şeyle olan, bir de tabii devletle olan ilişkilerde şey olduk. KDV, bir de cam bizim en büyük rakibimiz, hala da öyle. O zaman en büyük rakibimizdi. Plastiğe %25 KDV getirttirdiler. Çok büyük mücadele verdik. Sonra ben Ankara'ya gittim. Ankara'da ilgili daire başkanıyla uzun uzun konuştum. Ve plastiğin Başlı başına bir tüketim malzemesi olmadığını, bir ara ürün olduğunu, ara üründe vatandaşa intikal eden bir verginin sonuçta bu sektörü öldüreceğini, o açıdan bu şeyin verginin kalkması gerektiğini şey yaptık. Biz ikna ettik. Sonuçta normal %18'e, yahut da %12 miydi o zaman, neyse işte yani normal seviyeye çekildi ve öyle kaldı. Yani o PAGEV'in ilk kamuyla olan ilişkisinin sonucudur. Bazı müesseselerde daha önce bahsettiğim okullardan öğrencilere stajlar imkanı verdik. O stajlardan sonra kalan çalışanlar oldu, ayrılanlar oldu. Yani PAGEV'in şeysi, önceleri anlaşılması, kabul edilmesi zor ve zamana bağlı oldu. Ama bugün bir yerlere geldik ki siz buradasınız. <laughs> PAGEV'i kurarken zaten yani benim hedefim, çünkü diğer arkadaşlarım çok önemli değil, başka şeyler düşünüyorlardı. Konunun eğitim olması gerektiğini vurguladım ve hatta PAGEV'in ismini şey yaparken Plastik Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı şey yaptık. Eğitim, araştırma, geliştirme, eğitim önemli. Her sektör için önemli, bizim sektör için önemli. Çünkü o dönemde eğitilmiş eleman hiç yok. Teknik konuları hiç kimse bilmiyordu. Bunların öğretilmesi için bir eğitime ihtiyaç vardı. Bu eğitim için de vakfın aktif olması gerektiğini düşündüm. İlk okulumuzu Gebze Plastik Organize Sanayi Bölgesi'nde Plastik Lisesi açtık. O lise çok randımanlı çalışıyor. Veriyor, şey veriyor çok miktarda ve kapış kapış gidiyor oradan mezun olanlar. Sonra oranın şeyini görünce arkadaşlar, burada çünkü karşı taraf çok uzak. Burada Halkalı'da Milli Eğitim Bakanlığı da bu sefer şey yaptı, bize yer tahsis etti. Orada bir okul inşaatına başladık. Fakat tabii finansman sıkıntısı çektik büyük ölçüde. Biraz zor oldu oradaki okulu bitirmek. Neyse o da sonuçta bitti. Yapıyoruz okulları, devrediyoruz Milli Eğitim'e. Eğitimini, öğretimini Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. PAGEV olarak da biz yerine göre donanımda, eğitimde katkılarda bulunuyoruz. Yani öğretmen temininde, ne bileyim alet edevat temininde katkılarda bulunuyoruz.
Tekin Arda diye bir mühendis arkadaş vardı. Onunla beraber yurt dışında da eğitim görmüş. Milli Eğitimle ben de dahil bir komite oluşturduk. O komitede müfredatları hazırladık. Bu müfredatlar yani genelde fazla değişmeden günümüze kadar geliyor. Yani ihtiyaca göre belki ilaveler vesaire oluyor ama yani müfredat öyle şey olmadı. Bir hazırlıktan sonra müfredat oluşturuldu. Ne eğitim verelim, hangi konularda verelim, ne kadar ders verelim, kaç saat verelim gibi şeyler sonucunda müfredat olgunlaştı. Yok, öyle bir mekanizma yok. Şimdi işte kurulacak, kuruluyor. Kurulması için ben çok gayret sarf ettim. İşte enstitü kurmamızın istememin nedeni oydu. Denetim mekanizması oldurmak, bir takım şeyler oluşturmak, bilgiler oluşturmak. Bu bilgiye göre de yapılan ürünün testlerini, kalitesini vesairesini yapıp üzerine damga mı vurulacak, ne yapılacaksa onu vurmak suretiyle vatandaşın aldığı şeyin kalitesi konusunda bilgi sahibi olması. Şimdi siz de dahil birçok vatandaş bugün gidiyor, bir çamaşır sepeti alıyor. Kimisinin çamaşır sepeti 10 gün dayanıyor, kimisinin çamaşır sepeti 10 sene dayanıyor. Bunlar kalıplardan, ham maddelerden, üretim teknolojisinden kaynaklanan bir takım bilgi ve sonuçlardan oluşuyor. Bunun için sizin eğer elinizde bir teknik şey varsa, donanım, o zaman diyorsunuz ki bunun ham maddesi şu olması lazım, şu kalınlıkta olması lazım, şu kadar bilmem basınçta üretilmesi lazım gibi. Onlar bugün hala daha bir spesifikasyon haline gelmemiştir. Yani her firma kendi şeysi içerisinde üretir ve rekabet içerisinde benim malım daha iyi, benim malım daha iyi diyebilmek için herkes bir miktar katkı koyuyor. Ne bileyim içerisine cam tozu koyuyor, asbest koyuyor. Yani sertliği artırmak yahut şey arttırmak için dayanıklılığı. Veyahut ham maddesi işte diyelim, şimdi yuvarlayarak söyleyelim, 20 lira olan var, 10 lira olan var, 50 lira olan var. Şimdi hangisinden kullandığını siz şeyde bilemezsiniz. Ürün bittikten sonra bilemezsiniz. O açıdan bunu bir laboratuvarda test ettirmeniz lazım. Böyle bir laboratuvarımız yok. Çeşitli laboratuvarlar var ama bunlar özel, mesela Petkim laboratuvarlar var. Petkim'in çok yüksek bedellerle icabında testleri size yapıyorlar. Şeylerin var, gümrüklerin var. Gümrükler de keza bu şeyi dışarıya, yani kamu dışında pek fazla hizmet vermiyorlar. Dolayısıyla bazı konularda firmalar kendi bünyelerinde bunu kuruyorlar, kurdular ve spesifikasyonları böylece her firma kendine göre oluşturuyor.
Şimdi biz bu vakıf olarak şey yapınca çeşitli hepimizin tanıdığı hocalar, şeyler var. Bu arada Marmara Üniversitesi'ndeki hocalarla temasa geçtik. Marmara Üniversitesi'nde bu böyle bir bölümü vardı. Ve bunlar da böyle bir plastikle ilgili bir bölüm açmak istiyorlardı. Onlarla anlaştık. Onlar orada bir yer verdiler. Biz arkadaşlardan kullanılmış veya yeni makineler vesaireler oraya yerleştirdik. Ham madde konusunda işte arkadaşlardan, Petkim'den şey alarak da kalıp vesaire gibi şeyler. Orada ilk şey olarak plastik eğitimini başlattık. Ve oradan bayağı iyi mezunlar oldu. Zaman zaman ben de ders verdim orada. Çünkü artık orayı yalnız şey bir olay değil. Eğitimli bir şey yetişmesi için, kadro yetişmesi için çeşitli teknik bilgiler, özel bilgiler vermek gerekiyordu. Bunları ben de dahil olmak üzere birçok arkadaşımız yani şey olarak verdi. Sonra tabii dışarıdan icabında hocalar tuttuk. O hocaların şeyini vakıf ödedi. Ve şimdi artık kendi bünyesinde kendisi şey yapabiliyor. Kendi kendini yönetebiliyor artık. Teknik Eğitim Fakültesi Plastik Bölümü. Şeyde, Marmara Üniversitesi'nde. Sonra Hacettepe'de başlattık. İlk ilaç tüpü. Ultraseptil <laughs> tüpü. Merkez Laboratuvarı'nın Kemal Atabay'ın sesi. Ondan sonra yine onlara ait şişe kapakları. Eczacıbaşı'na damlalık. Yani şu anda çok meşhur büyümüş firmaların çoğu İbrahim Ethem, Eczacıbaşı, Şark Merkez, onların bir takım ihtiyaçlarını giderdik. O gün için oydu şey. Plastik ilaç tüpleri vardı, bilmem biliyor musunuz? Onları yapıyorduk. Onların tapası vardı. Tapasını yapıyorduk. Şeylerin, şurup şişeleri vardı. Onların kapaklarını yapıyorduk. Ne bileyim ben işte önce ilaç laboratuvarlarına bir şeyler yapmaya başladık. Sonra gittikçe işte şeye geçti. Buzdolabı parçaları, otomobil parçaları, radyo parçaları gibi parçalar yaparaktan genişledi. Ham maddenin 3 lira, ürünün 40 lira olduğu dönemler. Ama orada da yani günde işleyebileceğiniz maksimum miktar 3 kilo 5 kilo. 3 kilo 5 kilodan elde edilen kar sizi tatmin etmiyor. Zaten çok da yüksek olsaydı şey olmazdı ama gittikçe tabii Ham madde fiyatları arttı, ürün fiyatları düştü, ham madde arttı ve seri üretimler arttı. Seri üretim artınca tabii bir miktar karlılık da arttı. Ve bu kolay bir konu olduğu için bir hücum oldu şeyli yıllarda, 60'lı yıllarda bu konuya bilhassa yine tabiri amiyane hoş görün, Karadeniz'e vatandaşlarımız çok fazla hücum ettiler bu konuya. Ve sonuç olarak yani iyi yıllar yaşandı o dönemde. İlk başlarda ham maddeyi tamamen ithal ediyorduk çünkü Petkim yoktu orta yerde. Sonra işte bunun kurulması için Sanayi Bakanlığı'na vesaire büyük baskılar oluştu. Ama orada da politikacılar ve o politikacılara yamanmış bir takım menfaat grupları Petkim'in kurulmasını geciktirdiler. Petkim'in yapısını, yani hangi ürünü üretecek, hangisini üretmeyecek gibi şeyleri bir türlü şey yapmadılar. Ve düşük kapasiteli tutuldu başlangıçta. Dolayısıyla hiçbir zaman Türkiye'nin ihtiyacının %20'sinin üstüne çıkamadı karşılamak açısından. Şu anda %10 veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum yani Petkim. Hep ithal. Bir de tabii ithalat, hele Türkiye'nin döviz darboğazının olduğu yıllarda ithalat son derece güçlü. Kotayla ithal ediyorduk. Sana diyelim ki 100 dolar şey veriyorlar, tahsis ediyorlar. Bununla ithalat yap. Ya ham maddenin tonu zaten 100 dolar. Sen bununla nasıl yapacaksın? İşte onun bir takım yollar, Yahudilerle vesairelerle siz onu çoğaltıyordunuz. 100 dolarla bir ton mal getireceğinizde 10 ton mal getiriyordunuz. Tabii ham madde fiyatları bu arada gayri resmi olarak iki fiyat oluşuyordu. İşte kara borsa tabir edilen. O iki türlü fiyat tabii şey yapılamıyordu, kayıt altına alınamıyordu gibi sıkıntılar çok yaşadı sektörümüz. Çünkü ham madde temininde Türkiye'nin döviz darboğazında en çok etkilenen şeylerden biri plastik sektörüydü. Plastik çağı. İnsanlar geliştikçe buldukları, keşfettikleri ürünlere göre çağlar oluşuyor. İşte dediğiniz gibi Taş Devri, Tunç Devri, Demir Devri. Şimdi de plastik devri. Ama bu da herhalde geçecek. Bilmiyorum plastiğin dışında ne geliştirilebilir. Ama plastiğin girmediği bir şey yok ki. Siz yani üzerinize bakın, ayakkabınızdan saçınızın tokasına kadar %80'i plastik. Ne bileyim ben hırkanızın orlunu, bilmem eteğinizin Naylonu değil, plastik ham madde iltisaklı. Dolayısıyla arabalar bugün %60'ı 70'i plastik. Dayanıklı tüketim mallarının motorları hariç neredeyse her yeri plastik. Dolayısıyla plastiğin çevre kirliliği şey yapması. Tek bence plastiğin böyle çevre kirliliği yarattığı konusundaki itirazlar bizim insanımızın, Avrupa'da da öyle ama bizim insanımızın şöyle plastik bardağı içtikten sonra şöyle atıvermesi. Yani onu bir yere koysa, ne bileyim şişe boşaldığı zaman şey koyacak bir yer, yavaş yavaş ona doğru gidiyor. O zaman olmayacak ama tabii rüzgar şey de hafif olduğu için rüzgarda dağılıyor, şey yapıyor ve çevre kirliliği yaratıyor. Ama çevre kirliliği bir de şu var. Yani bugün plastik denizlerde vesairede şey yapılmadığı için hep satıhta kalıyor. Bugün denizlerin dibine inin, yüz milyonlarca ton cam var. Ama bu kimsenin gözüne <laughs> batmıyor çünkü cam ortada görünmüyor. O açıdan yani plastik insanlarımızın plastiği biraz daha dikkatli kullanmak. O da ambalaj. Ambalajda su, bardak, onun dışarısında plastiğin çevre kirliliği yaratacağı bir durum yok. Tam tersine plastik bugün hayatı en çok kolaylaştıran ürünlerden biridir. Bu tedbirler palyatif tedbirler oluyor bence. Çünkü insanları eğitmeden kanunla vesaireyle, eğer kanunla şey olsaydınız bugün beyaz zehir ticareti olmazdı. Kanunla şey olsaydınız bugün beyler hanımlarını dövmezdi. Yani kanun her şey demek değil. Eğitim, insanların bu konudaki bilinçlenmeleri önemli. PAGEV bilhassa şeyden sonra, Yavuz'dan sonra bayağı daha yaygın bir tanıtma ve şeye kavuştu. Yavuz bu konuda çok atak, çok gelişken, girişken ve çalışkan bir çocuk. Dolayısıyla PAGEV'in daha da gelişeceğine inanıyorum. Çünkü genelde yani bir belirli hararet oluyor ama şunun için. Çünkü kimin başkan olacağı aşağı yukarı belli. Kimin başkan yardımcısı olacağı aşağı yukarı belli. Dolayısıyla daha aşağıdaki yani üyelerle ilgili belki bir şey oluyor. Ama genellikle fazla hararetli olmaz. Çünkü ilk başta seçerken zaten başkanı, başkan yardımcısını mevcut bir statüye göre seçiyorsunuz. O statü içerisinde fazla değişiklik yapamıyorsunuz.
Şeyimiz çünkü vakfın senedi bayağı şey bir senettir. Güçlü bir senettir. Çünkü vakfın senedine göre fazla bir işe üzerinde oynama yapamazsınız. Valla bizim ilk ihracatımız genellikle Arap ülkelerinde oldu. Bu şampuan şişesi, yağ ambalajı, Suriye, Irak buralara şey yaptık. Sonra sonra işte otomotiv parçalarına başladık. Almanya, Fransa, buralara ihracat yapıyoruz şu anda. Yani ihracat konusunda da Türkiye bir hayli öne çıktı. Özal zamanıydı. Özal zamanında biliyorsunuz dış ticaret şirketleri kuruldu. Bunlar dünyayı dolaşıyorlar ve dünyanın ihtiyaçlarını şey yapıyorlar. Geliyorlar Türkiye'de bunları nerede yaptırabilirim, kime yaptırabilirim, kaça yaptırabilirim araştırıyorlar. Bizim de o ilişkilerimiz vardı. O ilişkiler sayesinde Enka, biz en çok Enka ile yaptık bu işi. O dönemde Enka şey yapıyordu, dış ticaret. Epeyce ihracat yaptık onlar vasıtasıyla. Bir de tabii Türkiye'nin en büyük sorunu, yani yalnız plastik değil ama genelde en büyük sorunu kayıt dışı ekonomi. Kayıt dışı ekonomi Türkiye'nin gelişmesini engelliyor. Kayıt dışını Türkiye'de ortadan kaldırmadığınız sürece Türkiye kaliteli bir dış ticaret veya kaliteli bir ürün üretmek konusunda çok gelişemez.